Kürt sorununu çözmek için H D P'yi meşru organ olarak görebiliriz sözlerine sert tepki gösterdi. H D P'yi meşru organ görmek demek P K K'yı muhatap almak demektir ifadelerini kullandı. Ve Bahçeli, Türkiye'de Kürt sorunu diye bir sorun yoktur diye de ekledi.
M H P lideri Devlet Bahçeli'nin gündeminde C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Kürt sorunu açıklaması vardı. Bahçeli, Kılıçdaroğlu'nun Kürt sorununu çözmek için H D P'yi meşru organ olarak görebiliriz sözlerine tepki gösterdi.
H D P'yi meşru organ görmek demek, P K K'yı muhatap almak demektir. H D P meşru bir organ değil, terör örgütü P K K'nın mazbata almış maskeli halidir. Kılıçdaroğlu olmayan bir sorunu varmış gibi sunarak H D P ile sürdürdüğü yasak ilişkiyi ve ahlaksız ortaklığı resmileştirme, meşrulaştırma arayışına girmiştir.
M H P lideri Türkiye'de bir Kürt sorunu olmadığını da vurguladı.
Türkiye'de Kürt sorunu diye bir sorun yoktur. Var diyen, olduğunu ısrarla dayatıp iddia eden kim varsa kalbi Türk milletiyle bir atmayan namertlerdir. C H P ile H D P yedek kulübesinde ısındırılan iple birlikte Kandil'den İmralı'ya kadar adı konulmamış bir müzakere köprüsü kurmuşlardır.
Devlet Bahçeli, C H P Genel Başkanı Başdanışmanı Ünal Çeviköz'ün Mavi Vatan'a yönelik sözlerine de tepki gösterdi. Çeviköz'ü Sevr Anlaşması'nı imzalayanlara benzetti.
C H P vatanın her rengine, her değerine, bizatihi vatanın kendisine karşıdır. C H P Türkiye'nin egemenlik haklarını, tarih çıkarlarını sömürgecilerin bakış açısıyla ele alan bir çarpıklığın, bir hezeyanın pençesindedir.